Evet arkadaşlar, bugün sizlere bunu yapmayı öğreteceğim. Yani Rübik küpün bir kısmını yapmayı öğreteceğim. Diğer videolardan da benim eksiklerimi tamamlarsınız arkadaşlar. Şimdi ben bunu bozayım. Nasıl? Aramızda bilenler vardır belki. Tamam. Şimdi bu sarıyla artı oluşturacağız. Şöyle. Biraz hızlı olacak benimki çünkü süre arkadaşlar. Süreden dolayı biraz hızlı yapacağım. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar. Şimdi şu sarı bizim için önemli. Şuradaki. Sadece bizim için şura önemli. Yani şu kısımlar önemli değil. Sadece şu artıyı yapın yeterli. Şimdi bende bir tane algoritma var. Şöyle. Bakın. Buraya geldiğinizde turuncuya çekin ve iki aşağı yapın. Buraya geldiğinizde maviye çekin ve iki aşağı yapın. Ondan sonra buraya geldiğinizde iki aşağı. Veya şöyle yapabiliriz. Tamam. Şimdi gördüğünüz gibi bütün renkler birbiriyle uyuştu. Ve burada da artımız oldu. Arkadaşlar, mavi, beyaz, turuncuyu arayacağız. Yani nerede mavi, beyaz, turuncu? Evet, mavi, beyaz, turuncu burada. Bakın, mavi, beyaz, turuncu. Şimdi bunda bir tane algoritma var. Alt, sol, üst, sağ. Bunu tekrarlayacağız. Alt, sol, üst, sağ. Alt, sol, üst, sağ. Evet, gördüğünüz gibi buraya yerleşti karemiz. Ondan sonra turuncu, beyaz ve yeşili arayacağız. Turuncu, beyaz, yeşil. Tamam, buradaymış arkadaşlar. Alt, sol, üst, pardon arkadaşlar, şöyle alt, sol, üst, sağ. Evet, buraya yerleşti. Ondan sonra şimdi kırmızı, mavi, beyaz. Kırmızı, mavi, beyaz buradaymış. Alt, sol, sağ. Alt, sol, üst, sağ. Alt, sol, üst, sağ. Alt, sol, üst, sağ. Alt, sol, üst, sağ. Evet, gördüğünüz gibi buraya yerleşti karelerimiz. Tek burası kaldı. Şimdi burayı da yapalım. Yeşil, yeşil, kırmızı, mavi, beyaz arayacağız. Ve burada gördüğünüz gibi alt, sol, üst, sağ. Evet arkadaşlar, benim anlatacağım bu kadardı. Şöyle. Yani şurayı yaptıysanız en önemli yeri yaptınız demektir. Ama bütün hepsinde böyle olacak. Mesela siz yaptınız diyelim ki böyle oldu. Yani direkt şöyle yapabilirsiniz. Zaten onu anlarsınız. Direkt çevirince oturacak. Yani bizim için şuralar önemli. Her renkte. Buralar önemli. Eğer arkadaşlar bu Rubik küpü yapmayı ezberlersem size paylaşacağım. Arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.